Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Ilyas Futbolcu 2356 arkadaşlar. Şimdi TikTok hilelerini deneyeceğiz birlikte. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve hemen videoya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyalar var burada. Bu en ama en eski telefonum. 5 yıldır çalışıyor. Helal olsun. Hatta eski kanalımda onu takip edenler bilir. Bir videoda bisikletten kamerayı çekerken telefonum düştü cebimden ve ta diye kırıldı. Tabii yeni telefon aldım. Hatta bir yıl önce aldım. Bakın. Arkadaşlar şimdi böyle kağıda böyle bunu bilmiyorum. Kadınlar kızlar bilir. Tabii ben kız olmadığım için bilmiyorum. Deliko diye bir şey var. Sizi sıkmak istiyorum. Sizi sıkayım mı lan? Sıktım. Tamam. Oha lan. Şeffaf oldu. Heh, bak. Bak dur. Tekrar yapayım sana. Şu an iyi görebiliyor musun? Hiç göremiyorsun değil mi? Şimdi temizleyeyim. Hoppala. Güzel bir şey. Hatta akıyor lan. Lan. Tamam. Heh, bu kadar yeter. Böyle yapıyorsun. Ondan sonra bunu çizerken böyle kırmızı bir renk oluyormuş. Ama tabii üstüne. Lan hileymiş ya. TikTok'tan. Arkadaşlar ben kendimden uydurmuyorum. TikTok'tan bakıyorum. Böyle yapıyorlar. Hatta ezberledim ama olmuyor bakın. Yeşil hala. Lan ulan kandırmışlar bizi ya. Lan sizi bulsam var ya döverim lan. Gitti. Kağıt boşuna harcadım. Şimdi de hemen böyle. Şimdi ikinci turda bu inşallah gerçektir ya. Sıktık. Arkadaşlar hemen. Kendim gözüküyor muyum bilmiyorum. Şimdi diyelim tabi yapışması için. Diyelim gidiyorsunuz cebiniz yok benim gibi. Bakın. Dur kamera düştü lan. Heh. Diyelim benim gibi cebiniz yok. Bakın benim gibi cebiniz yok. Alıyorsunuz. Tabi ben ona niye sıktım? Elbisem yapışsın diye. Tabi öyle bir şey de yok. Öyle sıktım ki şeffaflı olsun böyle. Koyuyorsun. Aga. Tabi bununla olmaz. Dur. Hemen soyunup geliyorum.
Ya hemen değiştirdim. Koyuyorsun bunu buraya aga. Cebin yoksa. Diyelim koşuyorsun. Bak. Hemen. Çok güzel bir çözüm. Hadi lan. Aa. Heh. Ol. Lan olmadı, dur. Dur. Biraz daha sert yapıştırmamız lazım. Çıldırdım bir anda mı? Lan. Ol. Heh. Şimdi oldu. Vah. İşte bu. Elbisenize yapıştı bakalım. Hile mile de yok. Lan söyleyeyim. Oldu. Arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz lan.